Anneler, bugün size Chicco Seat Up sıfır yirmi beş kilogram arası kullanıma uygun otokoltuğumuzu tanıtacağım. Belirttiğim gibi sıfır yirmi beş kilograma kadar diye belirtiyorum. Ama biliyorsunuz ki birçok üründe sıfır on üç kilograma kadar kullanışlarda bu şekilde bizim oturduğumuz şekilde değil ama koltuk tamamen, e, arka sırt kısmına bakacak şekilde yerleştirmeliyiz. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde yerleştirmeliyiz. Tamamen yatış konumundayken bebeğiniz için daha güvenli olacak ve olması gereken de budur zaten bu ay grubu içerisinde. Bu şekilde kullanırken izofix bağlantılarını kullanamayacağımız için aracın bağlamasını kendi aracınızın emniyet kemeriyle hemen üzerindeki gösterilen kırmızı şemalardan alarak aralardan geçirip diğer tarafa bağlayarak emniyet kemerle kullanabiliyoruz. Ama on üç kilogramdan sonra hemen koltuğumuzu artık izofix'i kullanıma hazırlayabiliriz. Direktmen şu şekilde oturtuyoruz. İzofix bağlantısını şu ipten çekerek bakın çıkartıyorum. Aracınızın kendi hemen koltuğunuzun arkasında izofix işaretlerinin olduğu yerdeki demirlerimize getirerek bakın buradaki işaret yeşile dönünce kilitlemiş demektir. İzofix'i çıkartmak istediğinizde de yine aynı şekilde her iki taraftaki şu kırmızı tuşlara basarak çektiğinizde bakın bu ürünümüzü çıkartmış olacağız. Kullanımı çok basit. Tekrar izofix takacağımızda ipimizi çekerek izofix bağlantılarını dışarı çıkartıyoruz ve yerine tık diye oturttuğumuzda ürünü kullanıma hazırlamış olacağız. Yine bu kısımda kullanırken de bakın yatış konumu çok rahat olacaktır. Şu anda üç kademeli ol-, olarak yatışa sahiptir. Dik, yat-, ya-, yaslanma ve yatış olarak. Bu yatışta da bakın hemen sıfır aya uygundur. Ama biz güvenliği açısından diğer tarafta kullanarak devam ediyoruz on üç kilograma kadar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. İçerisinde beş emniyet kemer sistemimiz vardır. Bu da bebeğinizin daha güvenli tutuşunu sağlayacaktır. Şuradaki emniyet kemerini genişletmek istediğimde bakın şu görmüş olduğunuz gri tuşa basarak yukarıdan aşağıya çektiğimizde emniyet kemerlerimi genişletmiş oluyorum. Daraltmak istediğim zaman yine aynı şekilde burayı tersine kendinize doğru çekmeniz yeterli olacaktır. Kullanımı hazırlamak için şu görmüş olduğunuz kırmızı tuşa bastığımız zaman emniyet kemerlerimiz açılacaktır. Kullanıma hazır olacaktır. Aynı zamanda içerisinde bakın ekstra minder pedi sayesinde bebeğinizin bel kısmı daha konforlu olacak, çok daha rahat edecektir. Diğer birkaç aydan sonra bebeğin içerisini genişletmek isterseniz o koltuğunuzun iç pedimizi çıkartabiliriz. Aynı şekilde bakın yan başta darbe koruyucuları sayesinde ve içindeki köpük kalitesiyle gerçekten çok güvenle kullanabileceğiniz bir ürün. Bebeğinizin boyu uzadıkça da şu kısımdaki uzantıyı bakın şuradaki görmüş olduğunuz gri halkayı yukarıya doğru çekerek istediğiniz konumda ayarlayabilir. Yine aşağıya almak istediğinizde bu tuşa basıp aşağıya doğru iterek ters yönünde ürünü aşağı kullanıma hazırlayabilirsiniz.
Ürünün özellikle kumaşlarında leke tutmaz özelliği vardır. Silinerek temizlenebilir, yıkayarak da temizleyebilirsiniz. Belirttiğim gibi yirmi beş kilograma kadar da kullanıma uygun olduğu için de ortalama bu da tahakkülen yedi sekiz yaşa tahakkül eder. Ee, uzunca bir süre koltuğunuzu güvenli bir şekilde kullanabileceksiniz. Ama en önemlisi belirttiğim gibi kasa kalitesi, kumaş kalitesi, içerisindeki köpük kalitesiyle çarpışma testlerinde geçmiş güvenli bir üründür. Bebeklerinizde kullanılmaya en uygun ürünlerden biri olarak sizlere tavsiye edebiliriz.